Büyükşehir Belediyesi, SOGEP desteğiyle yürüttüğü sosyal kalkınma projesi kapsamında üreticiyi desteklemek ve meyve sebze israfının önüne geçmek için Kumluca Beykent Hali içerisinde kurutma ve paketleme tesisi kuruyor. Kurutma tesisi sayesinde kurutularak katma değer kazanan tarım ürünlerinin raf ömürleri uzarken paketleme tesisiyle üreticinin pazar olanakları da arttırılmış olacak. Bir yıl içinde hayata geçirecek olan tesislerle fazla üretilen tarım ürünleri kurutularak üreticilerin zararının kâra dönüştürülmesi hedefleniyor. Ayrıca çiftçilere gıda israfını nasıl önleyecekleri, hijyen gibi konularda verilecek eğitimlerle farkındalığın artması amaçlanıyor. Tesisler hayata geçtikten sonra az maliyetle kaliteli ürün elde edilerek hem üreticinin hem de tüketicinin kazanması hedefleniyor.
Antalya için çalışıyoruz.